Bal kabağı. O bal kabağı değil mi?
Gel. Bak. Meyve yer misin?
Evet. O çilek. Ben biliyorum.
Çilek değildi. Bu neydi ya?
O böğürtlen.
Dur. Böğürtlen ha. Bak sen benden iyi bildin.
Bizde çilekler var.
At ağzına bakayım.
Ben pek...
Tatlı. Tatlı at ağzına. Güzel mi? Sen de al.
Tabii birazcık da ekşi.
Gel içe ilerlere bakalım. Daha kırmızı var mı bakalım. Gel. Şöyle alttan geçin.
Aa, bakın bal kabağı.
Balkabağı mı oğlum o?
Al bakalım.
Onlar ne?
Al al aynısından.
Böğürtlen.
Böğürtlen bak bak. Bak bu işi biliyor. Senin gibi değil. Dur.
Keseyim mi lan topunuzu?
Hayır, öyle bir şey yok. Tamam. Madem. Bekle bekle.
Neyse bu zorlandı.
Tamam ver.
Hayır, bırak.
Bakalım başka.
Tamam, devam edeyim.
Burada varmış.
Oğlum.
Tamam ver. Tamam.
Al.
Ah.
At ağzına. Şurada da var. Durun ben vereyim size. Orada durun. Burası biraz şey. Dikenler ayağınıza batar.
Ya. Benim yaptığım bu anlamıyorum. Hadi söyle bana. Yok öyle bak. Şimdi <laughs> ben yokken atamazsın topu direkt.
Al.
Hayır.
Direkt.
Al bakalım.
Hayır ya, atma.
Şimdilik bu kadar.
Olabilir.
Domates götürdüm size.
Domates de mi?
Yer misin?
Bana ben de yerim.
Yer misin? Ya nereye yiyorsun domates yiyorsun?